Bugün sen bir anneannemle oyun oynayacağız. Bütün videolarımda. Ay. Neyse. Bu arada odamda bir kuş var. Ben bir kuş besliyorum. Ay ne kadar tatlı. Tatlı. Ay uçtu uçtu, tamam. Ay. Nerede? Nereye gitti? Neyse. Şimdi bir kuş. Gel anneanne, size arkadaşlarla tanıtayım. Gel tanıtayım size. Bu arada. Neyse gel tanıtayım ya. Gel.
Kim arkadaşları?
Arkadaşlarım. Arkadaşlarım.
Okuldaki arkadaşlar.
Evet, Zeynep izliyor bir de.
Ha.
İşte anneannem bu.
<laughs>
Arkadaşlar.
Oh. Bu da benim minik kızım, tatlı kızım. <laughs>
Anne bir şuraya geçsene, bir konuşacağız.
Tamam, konuşun hadi. Tamam.
Ha yani senle konuşacağız. Ve arkadaşlarla.
Benimle. Öyle mi? Tamam, oturayım bir dakika.
Evet, video çekiyoruz ama.
Çek videonu sen, tamam.
E, bugün anneannemle oyun oynayacağız. Bir peluş oynayacak değil mi anneanne?
Tamam, oynayalım.
Arkadaşlar bu arada benim böyle radyoda da var. Bu radyodan da beğendiğiniz bir şarkı açabiliriz. Neyse umurumuzda da değil.
Dur, düşerim oradan tatlım. Gel buraya koyalım.
Tamam anneanne. Gel şuraya şöyle olsun. Ha, anneannem sen hangi karakteri seçmiştin? Sen anneydin değil mi? O zaman biz tabuğumuzu nereye koysam? Çoğu arkadaşlarım izliyor. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz.
Olur.
Ama like atmak değil biliyor musun? Neyse boş ver.
Biliyorum.
Ee, hadi anneanne oynayalım. Sen hangi bebeği oynatıyordun? Bunu oynatıyordun. Al.
Ay ben yaramaz bir çocuğum.
Ya neden yaramazsın? Neden? Neden? Neden yaramaz?
Çünkü ben çok küçüğüm daha bilmiyorum.
E ama yaramaz olduğunu demek ki farkındasın. Demek ki uslu bir çocuksun sen.
Evet.
Dur arkadaşlar. Ay, özür dilerim. Kamera düştü.
Çok tatlıyım ben ama. Ben çok tatlıyım ama.
Ay resmen yorganların içine. Evet çok tatlı. Ay be.
Karışma.
Uf.
Düştü.
Evet çok şey. Da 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 da. Telefon telefon çalıyor.
Annesi açsana.
Elini, anneanne elini göster. Şöyle gerçek canlanıyorlarmış.
Saçını çek gözünün önüne.
Telefon çalıyor. Dur ben bakalım.
Hadi git bak telefonuna.
Ay şöyle. Alo. Aa, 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 tamam, tamam hemen. Evet, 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 evet. Of, aa, evet tabii tabii tabii. Hemen, hemen, hemen. Hemen dıt. Oley be.
Kimdi o arayan?
Bizim evimize televizyonla gazete getiriyorlarmış.
Ha.
Oley, hadi parti yapalım.
Hadi parti yapın bakalım.
Güzel. Ay çok yaptım. Ama
Hı.
bunun adı sushi. Sushi. Sushi bunun adı. Hadi dans etsene.
Yoruldum.
Ama ne olur. Hadi. Yaramaz seni.
Köpüş daha.
Tamam, yeter. Yoruldu.
Türkiye Polis Radyosu uyarıyor.
Em. Ha tamam.
Acil çağrı telefonları ihbar ve şikayetlerin en kısa sürede çözümü.
Ay aman.
Hediye eden öğretmen.
Uf, bu, bu şarkıyı hiç sevmiyorum.
Ardından
Bye. Bir de burada dans etsin. Arkadaşlar siz bir de hiç yorum yazmıyorsunuz. Yorum da yazın. Ve arkadaşlar ve oynatacağız.
Arkadaşlar video bugün birazcık kısa, biraz daha kısa oldu. Şarjım az o yüzden. dokuz olmuş. <laughs> Hadi bay bay. Video like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve dediğim gibi yorumlarda yazın. Ee, rüyada izliyordur muhtemelen arkadaşım. Ve bay bay arkadaşlar.